Gece, Leyla yağın on dördü. Koyda tenha yıkanırken gördü. Kız, vücudun ne güzel böyle açık. Kız yakından göreyim, sahile çık. Baktı etrafına ürkek ürkek. Dedi, tenhada bu ses ne olsa gerek kız, vücudun sarı güller gibi ter. Çık sudan kendini yürüyen göster. Aranırken ayın örgün sesini, soğuk ay öptü beyaz ensesini. Sardı her uzunu bir ince sızı. Bu öpüş gül gibi soldurdu kızı soldu. Günden güne sessiz soldu. Dediler hep kıza bir hal oldu. Ta içinden de gelen hıçkırığı kalbinin vardı. Derin bir kırığı yattı. Bir ses duyuyormuş gibi lan. Yattı. Aylarca devam etti bu hal. Sindi simasını akşam hüznü. Böyle yastıkta görenler yüzünü avuturlarken uzun sözlerle o susup baktı derin gözlerle. Evi rüzgar gibi bir sır gezdi. Herkes endişeli bir şey sezdi. Bir sabah söyledi son sözlerini. Yumdu dünyaya ela gözlerini. Koptu evden acı bir vabeyla... Odalar inledi. Leyla, Leyla. Geldi köy kızları el bağladılar. Diz çöküp ağladılar ağladılar. Nice günler bu şehametli ölüm oldu çok kimseye bir gizli düğüm. Nice günler bakarak dalgalara dediler. Uğradı Leyla nazara.